Tamamdır. Nasıl?
10 numara.
Kulak kapatmadan indim bu rüzgarda.
Şey gibi, kuş gibi telekonar gibi kondun valla.
Vallahi öyle. Nasıl abi?
Ya artık öyle yapayım dedim. Ne yapayım?
Çok başka bir şey. Ayrı bir tecrübe. Abi teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın. Murat abicim teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim.
Sağ olasın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Murat, hadi görüşürüz.